Arkadaşlar hepinize yeniden merhabalar. Ee, biliyorsunuz okul sağlığı hemşiresi olarak görev yapıyorum. Videolarıma bir süredir ara vermiştim. Ee, yeniden video hazırlamaya başladım diyelim. Bugünkü videomun konusu okul revirine en sık başvurulan konu karın ağrısı ile ilgili olacak. Ee, karın ağrısı şikayetiyle çocuklar en çok revire başvuruyorlar. Ee, ve biz bu durumda e, nasıl düşünmeliyiz, neler yapmalıyız, bir okul hemşiresi olarak nasıl duruma yaklaşmalıyız? Aslında bununla ilgili e, bir video olacak bu. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle e, karın ağrısı şikayetleri akut veya kronik olabilir. E, akut karın ağrısı durumlarında farklı düşünmemiz gereken hastalıklar var. Kronik olanlarda tabii ki farklı şey, hastalıklar aklımıza geliyor. E, burada dikkat etmemiz gereken konu, e, yani özellikle kronik ağrılarda çocuğun herhangi bir e, alerjisi var mı? E, altta yatan bir kronik, buna eşlik eden bir hastalığı var mı? E, bunları düşünmeliyiz. E, çocuğu, yani öğrenciyi e, zaten bilgileri bizde olduğu için, hani tanıdığımız, bildiğimiz öğrenci olduğu için buna yönelik aslında biz fikir sahibiyiz. Ancak e, yeni başlayan arkadaşlar ilk etapta e, daha farklı düşünebilir. Ben aslında biraz onlara yardımcı olmak istiyorum. E, şimdi akut karın ağrısıyla başvuran öğrencilerde, e, bu öğrenciler genelde lise seviyesinden düşükse, bizim burada öncelikle dikkat etmemiz gereken konu, bu durum apandisit mi? Yani acil sağlık kuruluşuna hemen sevki gerekiyor mu? Yoksa gastroenterit mi? Yoksa psikolojik kökenli mi? Yoksa herhangi bir farklı idrar yolu enfeksiyonu, mesane enfeksiyonu gibi bir durum mu? Biz bunlara bakmalıyız. Lise öğrencilerinde bunlara nazaran, bunların yanında yine aynı şeyleri düşünmemiz gerekirken akut ağrı, karın ağrılarında menstrual dönemleri göz önünde bulundurmak lazım kız öğrenciler için yine. Bazı zamanlar ektopik gebelikleri de düşünmek gerekiyor yani aklımızın bir köşesinde. Çok nadir hani karşılaşılsa da e, olabilecek bir durum e, açıkçası. E, bu gibi durumları değerlendirmek gerekiyor. Kronik ağrılarda ise e, genelde yani kronik ağrıysa e, muhtemelen altında çölyak gibi e, ya da ince bağırsak veya kalın bağırsak hastalıkları gibi durumlar daha çok söz konusu olabiliyor. Bazen kızlarda, yine kız öğrencilerde kronikse ağrı, pelvik inflamatuar hastalıkları olabilir. Bazı zaman işte yumurtalıklarda kistler olabilir. Bu gibi durumlar düşünülebilir. Dediğim gibi kronik ağrılarda biz aslında nasıl yaklaşacağımızı az çok biliyoruz. Aileyle de görüşüyoruz. Bizim burada aslında önem verdiğimiz konu, yani benim önem verdiğim konu akut durumlarda nasıl bir yol izlemeliyiz. Öncelikle şimdi karın ağrısında biz hastaneye sevk edecek miyiz? Yoksa bu belli bir tedavi sürecini içeren e, acil olmayan ancak hani tedavi olması gereken bir durumu biz bunu belirlememiz için revire çocuk e, öğrenci geldi, başvurdu. E, biz buna öncelikle vitallerini almalıyız zaten. İşte karın ağrısına ateş eşlik ediyor mu? E, nabız yükselmiş mi? Kan basıncında düşme var mı? E, satürasyon gibi bulgularını değerlendirmemiz gerekiyor. E, bunun yanında e, defekasyona ne kadar çıkıp çıkmadığı, işte idrar yaparken, e, idrarını yaparken yanma olup olmadığı, e, Veya yine aynı şekilde mide bulantısının eşlik edip etmediği gibi e, durumları da sorarak değerlendirmemiz gerekiyor. E, bunu bazen çocuklar doğru söyleyebiliyor ama genel doğru söylüyor ama bazı zaman e, evine gitmek istediği, e, hastaneye gitmek istediği, bazı zaman e, dersten kaçmak istediği veya e, işte bu gibi durumlarda e, hafif belirtileri dahi abartarak e, size farklı, yani doğru olmayan bilgiler verebilirler. O yüzden e, biz bu değerlendirmeyi yaparken yani sadece çocukların sözüyle hareket etmemiz gerekiyor. Kendimizin de değerlendirme yapmamız e, gerekiyor. Dediğim gibi e, apandisit durumu bizim için hani tehlike yaratabilecek bir durum. E, bunu değerlendirmek için e, çocuğu fiziksel muayene etmeniz gerekiyor. E, çocuğu sedyeye yatırıp öğrenciye e, dizlerini karnına çekmesini söyleyip batını palpe ederek e, batının sert olup olmaması, yine e, palpasyon yaparken çocuğun e, yani size e, palpe etmenize müsaade ediyor mu? Yani yoksa dokunulmasını istemiyor mu? E, özellikle sağ alt kadranda ağrı tarif ediyor mu? Veya o bölgeyi palpe ederken e, yüz ifadesi değişiyor mu? Sizi iktiriyor mu gibi bu bulguları e, dikkatli gözlemlemeniz lazım. E, Batın muayenesi yani kesinlikle yapmanız gerekiyor karın ağrısı şikayetlerinde. Bunun yanında e, viral ve bakteriyel gastroenterit de olabilir. E, genelde bu bulgular, yani ya apandisit şüphesiyle bir sağlık kuruluşuna sevk ediyoruz bu muayeneleri yaptıktan sonra ve işte vitallerini aldıktan sonra, ya da genelde e, viral veya bakteriyel enfeksiyonlar oluyor karın ağrısının sebepleri. E, bunu da, bunu da değerlendirirken dediğim gibi defekasyona ne kadar çıkmış, işte mide bulantısı eşlik ediyor mu, gün içinde kusma olmuş mu, e, kan var mı dışkısında gibi bunlar sorulabilir. Bunun dışında bağırsak seslerini ben dinliyorum. E, bağırsak seslerini dinlemeyle ilgili ayrı uzun bir video yapacağım. Çünkü her, sanırım bilmiyorum, üniversitelerde e, bağırsak seslerini dinlemeyle ilgili yani e, bağırsak seslerini dinlemeyi öğretilmiyormuş. E, bazı arkadaşlar bu şekilde söylediler. O yüzden e, biz bu bağırsak seslerini dinlemeyi bize öğrettikleri için e, ben de bununla ilgili bir video çekmeyi planlıyorum. E, bağırsak seslerini dinlemek önemli. E, burada eğer bağırsak seslerinde hiperaktiflik söz konusuysa zaten e, gastroenteritin olması e, muhtemel. Yani hani ishaline biz oradan karar verebiliriz. E, bunun dışında kız öğrencilerde genelde idrar yolu enfeksiyonları ve mesane e, yani sistit gibi durumlar söz konusu çok olabiliyor. E, Yine bunlara yönelik de idrarını yaparken yanma olup olmadığı, yine mide bulantısı çok eşlik ediyor e, idrar yolu enfeksiyonları. Bunları öğrenmemiz gerekiyor. Tabii ateş de çok e, yüksek olabiliyor. Üşüme, titreme, ürperme gibi belirtiler de mevcut oluyor. Bunları değerlendirip bunları revir defterine kaydettikten sonra e, durumu tespit ettik. Acil sağlık kuruluşuna sevk edilmesi gerekiyor. Veya e, acil değil ancak ailesi alıp e, yine hastaneye e, bunu götürüp e, tahlillerin yapılması. Çünkü sadece fiziksel muayene veya e, vitallerle olmuyor iş. Hemogram bakmaları lazım enfeksiyon varlığına karar vermeleri için ya da biyokimya gibi birçok test yapmaları gerekiyor. Yine aileyi bu konuda bilgilendiriyorsunuz. Ama dediğim gibi E, yani eğer apandisit bulgusunda e, biz okulda tek başımıza olduğumuz için öğrenciyi e, direkt sevk etmek, gelecek kimse yoksa ambulans aramak e, gerekmektedir. E, tabii e, bu fiziksel belirtiler dışında işte gastroenterit gibi, e, yumurtalık kisti de olabilir dediğimiz gibi, duodenit, kolit hepsi olabilir. E, bağırsak enfeksiyonu da olabilir. E, bunların bulgusu dışında çocuğun e, fiziksel olmayan sadece psikolojik kökenli bir karın ağrısı da olabilir. Genelde onlar da akut değildir, kroniktir zaten. E, bu öğrencileri siz bilirsiniz. Özellikle dersleri olduğunda ve yapamadıklarında veya e, o gün için ödev verildiğinde ama yani yine bunu yapamadıklarında veya o gün sınavı olduklarında karın ağrısı şikayetiyle gelebilirler. E, yine bu durumu da aileye bilgi, bilgi vermek gerekiyor. Yani hani e, çocuğun sürekli e, o derste ya da işte sorumluluklarını yerine getirmediği durumlarda böyle şikayetlerin olduğuna yönelik e, bilginin verilmesi gerekiyor. E, burada çocuğu rahatlatıcı, anksiyetesini giderici e, sözler söylemeniz gerekiyor sizin hemşire olarak. E, derin nefes egzersiz teknikleri gibi psikolojik destek sağlamanız lazım. E, bu şikayetiyle sürekli aynı kişi başvuruyorsa da dediğim gibi bunun ailesini bilgilendirmeniz gerekiyor. Onun dışında akut karın ağrılarında bizim okul sağlığı hemşiresi olarak görevimiz burada e, bunun acil sağlık kuruluşuna sevki gerekiyor mu ya da hangi e, doktora gitmeli, e, nasıl bir tedavi süreci oluyor, e, burada dikkat etmesi gereken noktalar neler gibi konularda hem aileye hem öğrenciye eğitim vermek gerekiyor. Enfeksiyonlarda özellikle e, hijyen kaynaklı, hijyen eksikliği kaynaklı olduğundan dolayı yine eğitimlerimizi buna yönelik arttırabiliriz. Yani eğer idrar yolu enfeksiyonu veya viral veya bakteriyel enfeksiyon arttıysa okul içerisinde e, yine hani e, şebeke suyu mu geliyor okulda yoksa bir depo mu kullanılıyor, bu suların temizliği noktasında, yine yemekhanesi varsa yemekhanedeki e, hijyen noktalarında personel hijyeni, kişisel hijyeni olsun ya da yemeklerin, gıdaların hijyeni, saklama koşulları, bunların hepsinin değerlendirilmesi veya değerlendirilmesi konusunda idareye öneriler verilebilir. E, bunun dışında zaten çocuklar e, aileleriyle sağlık kuruluşuna gidiyorlar. Buraya gittikleri zaman doktorlar, hekimler onlara gerekli muayeneleri, tetkikleri yapıp e, onlara ilaç tedavisine başlıyor. Bu ilaçları nasıl kullanacağını sizin aileye anlatmanız gerekiyor. E, bu özellikle antibiyotikleri bırakmama konusunda, e, yarım bırakmama konusunda sizin onları bilgilendirmeniz gerekiyor. Bu çok önemli çünkü çocuklarda genelde ağrısı ve ateşi kesildiği anda antibiyotiği yarım bırakıyor ve çoğu zaman bu şekilde olduğundan dolayı tolerans gelişiyor hani antibiyotiklere karşı. Bu konuyu da uyarı yapmanız gerekiyor. Ve tabii ki kişisel hijyen kurallarına uyulması konusunda iç çamaşırının e, temizliği olsun, e, taharet yaparken işte el hijyeni veya bu nelere dikkat etmesi gerekiyor noktasında da yine siz eğitimler vermeniz gerekiyor. Bizim buradaki amacımız acil durumları e, geç kalınmadan müdahale edilip sağlık kuruluşuna bildirmek. E, bunun dışında te, yani belirli bir günü kapsayan tedavi süreçlerinde kişilere ilaç alımı ve daha sonrasındaki süreçte destek olmak bir hemşire olarak e, görevimiz bunlar. E, yine aynı zamanda eğer bu psikolojik kökenli bir durumsa bu konuda yine psikolojik destek sağlamak bizim görevimiz. E, bunun dışında Bizim bir de okul sağlığı hemşiresi olarak yani görevimizden bir tanesi ki çocukların e, sağlık problemlerinin e, çocuğun derslerini aksatmayacak, akademik başarısını engellemeyecek şekilde e, bir yaklaşımda bulunmamız aslında önemli olan. Yani bazen mesela akut ağrı olsa da aciliyeti olmayan bir durum var. E, Bu durumlarda e, özellikle hani daha önceden doktor reçete ettiyse e, çocuğa analjezikler kullanılıp e, dersine devam etmesi sağlanabilir. Yani ateş yoktur. E, akut ağrısı vardır, batında hassasiyet vardır ama ateşe eşlik etmiyordur. Nabızdır, kan basıncıdır, vitalleri normaldir. E, sorarsınız kendisine hani derse girebilecek durumdasın aslında ama e, nasıl hissediyorsun kendini? İşte e, bak daha önceden sana böyle bir reçete edildi, bu analjeziği kullanabilirsin. E, daha sonrasında okul çıkışında ailenle hastaneye gidip tahlillerini olup e, gerekli tedavini yaptırabilirsin hani deyip bu şekilde çocuğa yaklaşım yaparsanız e, dersinden de e, geri kalmamasını sağlamış olursunuz. Çünkü bizim e, buradaki amacımız zaten e, çocuğun okul başarısının düşmesini, yani sağlık probleminden dolayı okul başarısının düşmesini engellemek olduğundan dolayı e, bu noktalara özen göstermemiz gerekiyor. Bir sonraki videomda da bağırsak seslerini nasıl dinlememiz gerekiyor, hiperaktif, hipoaktif e, durumlarda e, ne düşünmeliyiz? Bununla ilgili bir video yapacağım. E, teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.